Gel şuraya balonlu. Kırmızı, sarı balonlu.
Pink girdi bir dakika.
Vaa.
Parşömen aç bakalım parşömeni ne diyor?
Çikolatayı pişirirsem.
Toplan diyor.
Aa, çikolata yok.
Ha işte senin bahsettiğin buydu.
Biyomdan sonra büyük ihtimalle biz Alplere gireceğiz. Neyse.
Belli olmaz. Mesa da olabilir.
Ay, en sevdiğim map.
Ya çöl gelecek ya işte o gelecek. İkisinden biri.
Alpler daha mantıklı bu arada, çöl daha zor.
Çöl daha zor evet.
Çölü aslında speedrun yapıp geçebiliyormuşsun.
Evet. Geçen öyle geçtik.
Çok kolay bir şekilde.
Ben nereye çıkıyorum?
Tüm, tüm oyunu geçebiliyor hatta. Siz nereye çıkıyorsunuz gerçekten?
Reis oradan nereye gideceğiz? Kerem
Aşağı inmeyi, yine aşağı inmek zorundasınız.
KAWABANGAAA.
Ah, aşağı inmek zorundasınız.
Canım bitti. Burası garip geldi desen de ondan dolayı.
Anam. An anan.
Sen anan yani.
Ben bug'a girdim. Hallettim.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Oradaki çantaları ben açacağım.
Hayır. Ha tam bir şey olmadı.
Şuradan.
Ah, çanta var. Ya hayır ya.
Ne? Çanta mı?
Aa, izci topu var.
Allah! Gerçek eğlence.
Aa, beni fırlatsana şuradan gel.
Ananı s- Hallettim.
Tamam, halat buldum bir tane.
Kırmızı çıtır yemiş unutmuşsunuz.
Koy onu oraya.
Yedim abi.
Nereye fırlatacağım ama seni? Bak.
Siz neredesiniz ya?
Sana doğru fırlatacağım seni.
Allah bilir ya. Boş ver.
Tam şöyle arıların olduğu yere.
Takılsınlar. Speedrun.
Atla artık şu topa.
Dur bekle bekle bekle. Yağmur bitsin.
Tamam sabit.
Arkadaşlar havaya bakın, birazdan uçan bir şey göreceksiniz. Hakkınızı helal edin.
Ben ceviz topluyorum. Yo ben öndeyim.
Yo ben aşağı.
Ben de aşağıdayım.
Aa dur, çıktım.
Ben şeye çıkmaya çalışıyorum. Bu bavulları ilk gördüğümüz yer var ya, oraya çıkmaya çalışıyorum.
Çıkamadım.
Kafamda olur. İyi mi?
Ben direkt başlangıçtayım. Yani şeydeyim. Ee, çıkılacak yerdeyim.
Az önce çıkabildiğim şey şimdi nasıl çıkamıyorum?
Bazen hayat böyledir.
Aa, gördüm sizi, gördüm sizi.
Bacağım kaldı. Bacağım kaldı.
Beni gördün mü?
Hah, girdim galiba. Fırlat.
Ee, gördüm.
Ben seni gördüm.
Kal orada.
Burada mı?
Bye bye.
KAWABANGAAA.
Aa, salak.
Abi neden?
Sadece damage'den öldüm.
Dünden bugün geldim bu arada Deniz.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Bu arada damage almadım.
Yani ben yürüyerek geldim buraya.
Çanta var burada, açmayı unutmuşsunuz.
<laughs>
Oo lollipop.
Çanta var.
Aa.
Çilekli lollipop, muzlu lollipop.
Drak.
Sen nasıl damage yedin ya? Ağacın üstüne düşseydin yemezdim büyük ihtimalle.
A, a,
Ağacın üstüne düşemedim acı.
<clears throat>
Deniz kimseye el vermiyor.
Evet. Günaydın.
Yo, veriyorum. Kim diyor vermiyor?
<laughs>
Verdim ben.
Bir şey günaydın.
Bunu dediğim sırada verdim. Sana da günaydın. Aa, bomba varmış. Son anda kurtuldum ha.
Oğlum nereye çıkıyorsun amına koyayım oraya? Maymun.
Hayır, hayır, hayır.
Aha düştü salak.
Maymun onun hakkını veriyor.
Abi ben geleceğim inşallah. Bir saniye.
Ben bekliyorum yukarıda.
Sen neredesin ya?
İzci topunu buldum. Bundan neye, nereye atlayayım?
Fitili yak. İçine gir.
Tabii girebilirsin.
Girdi.
Allah bilir nereye düştüm.
<laughs> Aa, düştü.
Ben heyecanladım.
Deniz, Deniz, Deniz bana bak.
He.
Bing bong. Bak. Bing bong. Bende böcek fobisi açık.
Böcek
Aa.
Korkuyorum çünkü.
Ya ben iyice sakat kaldım ya.
Oğlum böcek dediği sadece şey var. Onda o da korkunç değil ki.
Bilmiyorum, ben korkuyorum ya.
Kene mi?
Kene var sadece.
Akrep var. Bir de bing bong diyor.
Aa, şey akrebi dinamitle patlatıp yediğinde iyi enerji veriyormuş ha.
Kene böcek. Akrep.
Evet.
Wow. Ak akrep böcek sayılıyor mu ki?
Sayılmıyor mu? Eklem bacaklı işte.
Patlayacağım bence.
Sayılıyor mu? Ben bende öyle bir bilgi yok. O yüzden size sordum.
Arkadaşlar nereden gideceğiz? Allah'ını severseniz.
Ne bileyim ağacın tepesine çıkmışsa. Burası bomboş bu arada. Buradan çıkamayız.
Şuradan gitsek ne olur? Gelsene be.
Ben, ben de oraya bak.
Abi şu kadar yere,
Eylül gelmedi hala daha ama galiba.
Bir bok olmazmış.
şu kadar yere düşüp damage nasıl aldım acaba?
Hiç deneme orasını ya. Deneme deneme. Gel diğer so- e, sağ tarafa doğru gidelim.
Benim bulunduğum yere doğru gidelim.
Tamam. Beni çeksene. Beni çeksene Ceren.
Ama
Ceren Ceren.
burada da aşağıya inmemiz lazım bu arada.
Biliyorum burası kötü zaten. Eylül hiç buraya gelmesin.
Oğlum burada map bitiyor
Gelme,
Gelme gelme.
galiba.
Eylül.
Ha yo.
Me- map bozuk.
Map buradan gidiyor. Ceren.
Nereden?
Burada daha düzgün çıkacak yer var en azından. Gibi sanki, bilemedim.
Nasıl çıkacağım buraya?
Bu tarafa doğru.
Oğlum ileri baksana. Daha çıkılabilir.
Ha ilerisini gösteriyorum pardon.
Aha.
Abi bence buradan başlayıp şuraya doğru bir gitmemiz
Pardon yanlış yere
Yani şöyle gidelim.
lazım.
Ananı avradını.
<laughs> Yine ne oldu acaba ya?
Yok yok bir şey yok, düşmedim.
düştü.
Ben de düştüm öyle.
Öldünüz mü?
Yo.
Yok yok.
Hayır hayır. Gel gel bekliyoruz.
Beni mi?
Evet. Ay, yerde bir sandığı açmamışsınız.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Yahu gitme.
Nereye gittin lan? Ha.
Aa bavul.
Çilek.
Bavul. Bavul.
He onu dedim ben de Eylül.
Tamam. Çilekli lollipop. Av.
Muzlu lollipop yersin aşkım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Al işte.
Oğlum.
Al işte. Arkana bak Deniz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Birileri yine bombaya bastı.
Şey, arkadaşlar medkitimiz var mı yoksa yaralarımızı tutacak bir
Var. Var.
Ya Deniz <laughs> basma şunları artık. Arkanda bir tane daha var, basma sakın.
Neredesin?
Hayır.
Deniz nerede?
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Deniz şu an yanımızda da.
Bir parmak değil, çeyrek parmak değil, çeyrek parmak canım var.
Eylül sen neredesin?
Çeyrek parmak ne demek?
Medkit'i alıp geliyorum abi.
Yani bir tane serçe parmak canım var, öyle diyeyim sana.
Oğlum Eylül daha demin yerdeki sandıkları alıyordu. Ka- aşağıda kaçtı. İlerlemezseniz görürsünüz.
Bir saniye. Biraz yukarı çıkayım. Beni büyük ihtimalle görürsün.
Şimdi ağaca gireyim.
İnşallah.
Sarı çıtır yemiş dur.
Ay çıtır yemişlere dikkat et bak.
Bende bandaj var ya.
Sarısını yiyorum.
Basma.
Var mı?
Ben sana evet bandaj koyduydum.
Var mı? Var.
Bende medkit var ama.
Ben çantamda ne var bilmiyorum. Siz koydunuz.
Çantamda ne var?
Ben bir şey koymadım.
Çantamda ne var? Evet arkadaşlar.
Ben biraz toparladım kendime.
Bana da lazım, var mı hiç?
Tam devam edebiliriz galiba ya.
Oğlum ekran titredi. Onu kim patlattı? Deniz yine sen mi patlattın?
Ben değilim. Bu sefer ben değilim.
Şifalı ot buldum. Şifalı
Eylül.
Aha bana lazım, bana lazım, bana lazım.
ot buldum. Şifalı ot buldum. Gel.
Şifa lazım.
Bir saniye. Şunu bırakayım.
Gelemiyorum.
Eylül patlatmış.
De Evet ben patlattım ama şey sıkıntı yok yani.
Okey tamam tamam.
Dur, burada fazla yer yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa ben gördüm sizi. Ah, ah.
Heh, gel.
Bas bana.
Bekle.
Aldım.
Aldın mı?
Yağmur yağıyor.
Bir tane daha yesem mi ki ya?
Daha lazım mı?
Bir tane daha yesem iyi olur.
Biraz bekle.
Yarı canım hala yok.
Al al.
Çantan yok.
Çaktırma beni.
Çantan yok.
Nerede yok?
Sırtında.
Sırtımda ya.
Yok.
Al işte içinden.
Ama yok.
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Olmayan şeyi alamam.
Değil.
Cidden yok.
Heh, geldi.
Aa, orada. Bug'a girmiş.
Eldeyken alamıyorum. Yere koy.
<chuckles> Al.
Tamam.
Neredesiniz?
Bir dakika şifalanıyorum. Oğlum hala hala neyse.
Aşağıdalar onlar ya.
Ha, tamam bekleyelim o zaman burada buraya gelsin.
Bir dakika bomba var burada. Nereden gideceğiz? Ben gördüm az önce, onlar şu tarafta.
Lollipop.
Şu taraftalar da.
Limon lollipop. Ceren gel bu tarafa. Bu taraf daha düzgün.
Eylül neredesin?
Buraya gel.
Bekle.
Ceren.
Heh.
Birkaç iş çözeceğim.
Arkandayım.
Orası orası doğru.
Buraya zıpla.
İyi işte burası ya ne fark eder. Ha?
Orası kayıyor mu?
Karşına bak Eylül.
Bak bak şuradalar bak.
Karşı. Heh.
Eylül bak şu taraftalar bak.
Tamam tamam gördüm.
Ama orada atlıyordum gene bir yerlere.
Ya.
Maymunluk yapıp çıkabilirsiniz bu arada buradan. Eğer staminanız varsa.
Evet. Bu ağaçtan.
Stamina mı o ne? Bu mu?
Buradakinden.
Ha.
Deniz'in staminası yetmez.
Getiririm ben.
Deniz sen nereye gidiyorsun?
Ağaca.
İp alayım.
Var mı?
Var. Nereden çıkabilirsin?
Şuraya kadar gelir, şuraya kadar gelirseniz görüyor musunuz?
Hiç görmüyorum, yağmur bitmesi lazım.
Dur yağmur yağıyor bir dakika.
Benim staminam yeter.
Bitsin göstereceğim şimdi. Ee.
Bende çift var var çünkü.
Hayır. Testo Taylan hayır. Ah, ah, ah.
<laughs>
Neredesin Allah aşkına? Deniz kafana lollipop atayım mı?
Hayır.
Deniz, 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 Deniz. İp burada, ip burada gel. Eylül gel bu tarafa, burada ip.
Doğru dürüst bir yere şey yapabildin mi?
Geldi geldi.
Ha tamam, oradan çıkacaksın, oradan çık. Tamam,
Eylül oradan çıkabilecek misin sen ya? Ama dikene çarpacaksın orada galiba.
Tutun tutun.
Yok hayır.
Ha, çarpmıyormuş.
Tamam.
Yanıma bile koyarım.
Oyda.
<laughs> Biraz dedikten iki dakika sonra.
<laughs> Abi o <unintelligible>
Gaza geldi.
Deniz'in bütün işi bu videoyu e, biplemek.
Bu videodan hiçbir şey çıkmayacak bu arada.
Arkadaşlar. Staminam yok. Beni unutmayın amına koyayım.
Ne yapalım?
Kafana lollipop <unintelligible>
Sen bize el vermedin.
Sokacağım elinize.
Chat ne diyor ya?
<chuckles> Hey hey el mel falan o.
Oo.
Olmuş bir şey hey.
Sakin ol dostum.
Benim buradan gidecek yerim yokmuş ama.
Ya. <laughs> Bir dakika.
Gel gel. Gel gel alacağım ben seni.
Heh.
Nereden alacaksın dayı? Nereden alacaksın?
Bir dakika. Şu Ce- Ceren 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 bir dakika dursana, çantanda bir şey var.
Adres at. Konum at konum.
Çantanda bir şey yok. Kardeşim şurada bir şey kaldı.
<laughs> Ceren düşüyor ama.
Abi orada yol yok.
Ay.
Orada yol yok.
Dur bir.
Ben Eylül'e doğru gitmeye çalışıyordum daha çok
Dur bir. Şu
Yok hayır orada yol
düşünüyorum.
çantandan bunu, bunu yiyebilir miyim?
yok. Zaten sarmaşık da bug'a girmiş.
Yiyemezsin.
Bunu yiyebilir miyim? Bak yiyorum, bak yedim.
Deniz, Deniz,
Hayır hayır ceviz. <laughs> Cevizi kırar mısın güvenli bir şekilde?
Refleks kes.
Karnım acıktı da.
Bak. Tut tut tut. Birini tuttum. Yedireyim sana.
Diğeri nerede?
Uçtu.
Tamam sağ ol.
Deniz, sana bunu vereceğim.
Efendim canım. Ver.
üç, iki, bir attım. Tut.
Şu yeniyor muydu şu arkamdakiler?
Hayır.
Arkamda ne var?
Yenmiyor. Zehirli o.
Arkamda ne var?
Oradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun Ceren?
<chuckles>
Miau.
Yer yokmuş.
Reis ben sana lollipop vereyim. Allah ne verdiyse bas.
Aa,
Bu arada ben oraya çıkarsam eğer ki lollipop verirsen ip salabilirim siz oradan.
Ya da
Limonlu lollipop.
şurada şey var.
Şş, lollipop'u versene Eylül.
Ağacı çıkarsa bir dakika. Aklıma bir fikir geldi.
Lollipop'u ver bana.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin!
Heh, ver onu. Oha ama. Q.
Ağaca geleceksiniz mi?
Q. Ağaçla ne alaka?
çok hızlı kullanman lazım.
Bir dakika. Ağaçtan çıkacaksak o zaman dur. Çantana geri koyayım bunu. Dur. Koydum. Tamam, ağaçtan çıkalım o zaman.
Ağacın üstündeyim.
Bu kadar alabiliyorum.
Nur el aç. Aç mı? Neyse dur lan.
Bir şey diyeceğim, diğer taraftan daha kolay çıkılıyor bu arada.
Tamam.
Ben bu taraftan çıktım. Diğer küçük ağaçlardan çıktım.
Buradan yukarı ben bir çıkmaya çalışacağım.
Sandık var bu arada.
Tamam, burada dinlenmedik alan var gibi. Ya sen çıktın.
Ben çıkarım ya bir şekilde.
Buraya da çıkabilirsin bence.
Eylül geliyor mu?
Çıkarım.
Ben olayı çözmeye çalışıyorum abi bir saniye.
Ağaç var ya, büyük ağaç.
Dur hallettim.
Maymunluk yapacağım.
Dur.
Ya da küçük ağaçlara çıkıp ondan sonra büyük ağaca geçip sonra bizim yanımıza gelebilirsin.
Arkadaşlar buradan geçerseniz bir daha geri geçemeyebilirsiniz.
Ben öyle yaptım. Kafam çok küçük büyük. Geçemem.
Yok geçiyorsun ya.
Abi büyük ağacın neresinden çıktığını hiç anlamadım ben.
Bir dakika, Eylül'ü bekleyin. Eylül'ü bekleyin. Eylül nerede? Gelip alayım mı seni?
Sapları var ya.
Ananı s-
Ah, ah be Eylül. Şey, e, ne yap biliyor musun? Şu ağacı görüyor musun? Büyük küçük ağacı. Şu.
Ceren.
Böyle düşüyor.
Komple mi düştün?
Hayır, tutun beni.
Şu an ip gözüküyor mu?
Evet. El atsan yeter. Tamam.
Eylül. Ben seni gördüm.
Heh.
Şu gö- saldığım ipi görebiliyor musun sen?
Bir saniye reis. Ben ipini görüyorum da o ipe ulaşamayacak kadar aşağıdayım. Dur sandık buldum.
Ulaşamayacak kadar aşağıda mısın ya?
Aa su kaydırıyormuş lan. Aha dağcı çivisi harika.
Eymen.
Bekle.
Gel.
Yağmur dursun.
Eymen.
Eymen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Başka gelen var mı? Ma, ma, ma.
Nur, şuradaki şeyi görüyor musun? Sandığın spawn yerini.
Evet gördüm.
Ben onu almaya gidiyorum.
Oradan. Yetmez.
Alırım. İddiaya girelim mi?
Girmeyeceğim.
Niye? Yemedi mi? Anın şu an yetmeyebilir.
Ya çilek bir dur.
Çilek mi?
Ha, misafir kedi.
Ha.
Misafir kedi.
Daha ne kadar çıkayım?
Misafir kedileri severim.
Yağmur dursun bir. Hani bir bekle.
Aa.
Ah.
<laughs> Pardon.
Banana.
Bana mı?
Banana.
Buraya gel.
Ee, sen ne taraftasın?
Sonra buradan çık.
Ben yukarı...
Abi bir tane çanta vardı alamadım ya.
Aa. Ben geride kalayım ya.
Şuradaki sik gibi duran çantaya çıkmaya çalışıyor kendisi akıllı.
Yo, ben buradayım Ceren.
Buraya gel buraya.
Ben buradayım. Buradayım. Arkana bak.
Tamam.
Maymun gibi şuradan muzları almaya gidecektim.
Ha, e, Fatma diğer ağaçta olduğunu söyledi.
Ceren el at. Ceren el at.
Yalan söylüyor.
Ceren el at.
Ben asla öyle şeyler yapmam.
Ben elle
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Ben bu arada inat ettim. Oradaki çantayı alacağım. Kimse beni tutmasın. Az önce zehirliydim. Şimdi alacağım. Beni bekler misiniz burada? Teşekkür ederim.
Hayır. Daha da daha da açacağım, zor çıkılacak.
Eylül ne yapıyor?
Şunu tut.
Eylül.
Heh.
İner misin oradan balım?
Ah yok koysaydım.
<laughs>
Hay Allah'ım ya.
Senden önce davrananlar var.
Ben onu almaya gitmem ki.
Hop buzdolabı.
Ötekini almaya gidiyorum ben.
Uçak yemeği. O olur.
Eğer düşmezsem işte.
İnşallah.
Abi bir saniye.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Kütük ne işe yarıyor?
Hava durumuna bakmadan dışarı çıkarsam böyle olur.
<laughs>
Tüf tüf ağır geldi. Ben tüf tüfü atıyorum.
Tüf tüf at zaten. Tüf tüf lazım değil. Ona ulaşmaya çalışıyordu akıllı.
Yağmur yağmasaydı gitmiştim bu arada.
Abi ulaşılır da yani staminan hayatta yetmez ona.
Ya şöyle bir şey var. Ben ona ulaşırdım. Ama ulaşmak istemedim. Zaten
Ha.
Hı hı.
evren de istemedi. O yüzden çok önemli değil.
Aha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha.
Tü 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 Dora. Tü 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 Dora. Dora. Sas sas sarhoş Dora.
Estolojiyel, estolojiyel, estolojiyel.
Ah! Allah razı olsun.
Bak bir an böyle öcü diye çıkacaktı karşına Azrail. Ya çok üzgün bakıyor bu kız ya.
<laughs>
Bu da çok bilge duruyor. Bu Explorer işte bildiğimiz gibi.
El, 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 el. Ah.
Oğlum üç kişi buraya nasıl sığacağız amına koyayım.
Ceren hayır.
Yani.
Yapma.
Heh.
Hayır, ileri fırlatacaktım düşmeyelim diye.
Bu arada gördüm bir an yere koydun oraya itinayla.
Yanlışlıkla yaptım çünkü. Yanlışlıkla yaptım gerçekten.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Aa, fener düştü.
Bir şey diyeceğim. Map'in sonuna gelmişsiniz. Sol tarafa doğru tırmansanız artık.
Zıp, zıplatmayın beni. Ya o tarafta yer yoktu.
Ah trip atıyor. Atarlanıyor bak. Pasif agresif.
İkinizin de çantasına bir şeyler koydum.
Koyma artık be kadın, koyma.
Ne koyuyorsunuz?
<laughs>
Çok ayıp şeyler söylüyorsunuz ya. Ayıp ya.
Ya amına koyduğumun yerinde.
Ben sanki çok şey.
Oha oha.
Ne ne?
Bunu ben hangi kurbanın sesini uzatıp da koyacağım lan? Upuzun bir küfür söyledi. Ne yapayım?
Ya.
Aa Wingman.
<laughs>
Wingman, Wingman.
<laughs>
Heykel, heykel, heykel.
Ben açacağım. Ben açacağım.
Bok çıktı.
O çıkacak, Deniz çıkacak.
Ateş, ateş, ateş.
Kendine bok dedi ya.